Hayatını tehlikeye, izmaritini yere atma.
Dumanıyla ciğerlerimizi, izmaritiyle çevremizi zehirlemeyin.
Çocuklarımızı düşün, sigarayı bırak. Çevremizi düşün, İzmaritini yere atma.
Sağlıklı bir yaşam için sigara kullanmayalım. Sigara kullanılan ortamlarda bulunmayalım. Sigara kullanıyorsak Alo 171 sigarayı bırakma hattından yardım alabiliriz.
Anılarınızı değil, sigarayı söndürün. Sevdikleriniz için hem çevremizi hem kendinizi koruyun. Gelin yeni bir başlangıç yapalım. Sevdiklerimizi değil, sigarayı bırakalım. Tam zamanı 19 Mayıs.
Tam zamanı 19 Mayıs.
Tam zamanı 19 Mayıs.
Tam zamanı 19 Mayıs.
Tam zamanı 19 Mayıs.